Gölgeler senin tutmaz düşlerini. Sana ait olmayan yaralar seni. Sen onu aldın, yaktın kendini. Günahın şerbetini içtin kana kana. Oysa kainat sende saklıydı. Derdi aldın, dermanı kovdun, şimdi arar durur bir çare avare yanar. Seni senden olmayan virane. Kimler geldi geçti, ağalar beyler, padişahlar. Ne servetler, ne şanlar, ne şöhretler, ne hazineler. Hiç kimseye kalmadı, geldi geçtiler. Unutur insan kendini, nereden geldiğini. Sahipsiz sanır bütün evreni. Ölmezmiş gibi adaleti öldürür. Esir almıştır hırsı doymazlığı onu. İçtin günahın şerbetini, kan gibi dolaşır damarlarında seni.
Korkular seni kovar, gölgeler seni izler.